Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Işılay. E, bu videoyu aslında çok uzun zamandır çekmek istiyordum. Çünkü bu video için e, Instagram'dan birkaç kişi bana soru yazmıştı. İlk mimarlıkla ilgili videolarımı yayınladığımda ve Balıkesir Üniversitesi'nden mezun olduğumu söylediğimde Balıkesir'de öğrenci olmanın ve Balıkesir Üniversitesi'nde öğrenci olmanın e, nasıl bir şey olduğunu, işte getirilerini, götürülerini paylaşmamı istemişlerdi. O zamandan beri bu videoyu çekmeyi erteliyordum. Çünkü bu videoyu aslında Balıkesir'de çekmek istiyordum ama çekemedim. Aslında planladım orada çekmeyi ama bazı sebeplerden ötürü çekemedim orada. Dedim artık şey yapmayayım yani daha fazla geciktirmeyeyim, o yüzden çekeyim dedim. Bu videoda Balıkesir'in hem iyi yönlerini hem kötü yönlerini biraz daha objektif bir bakış açısıyla ele almaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak eğer e, Balıkesir şehrini sadece işte Ayvalık, Akçay, e, Cunda, Edremit ya da Bandırma vesaire gibi ilçeleri ve bu ilçelere bağlı olan tatil yerleriyle tanıyorsanız şunu söylemek istiyorum. E, merkez o ilçelerden çok farklı. Asıl Çağış Kampüsü ve e, Necati Bey Eğitim Fakültesi'nin olduğu yer merkezde. Onun dışında meslek yüksekokulları zaten yerin ismini almış durumda. İşte Ayvalık Meslek Yüksekokulu gibi. Ee, onlar o ilçelerde. İlçelere her ne kadar turizm için çok cazip yerler olsa da, yani denize gitmek için, işte tatil yapmak için cazip yerler olsa da merkezi o kadar cazip bir yer değil. E, merkezi küçük bir merkez ve e, çok fazla e, yatırım yapılmamış bir yer. Aslında bir büyük şehir ama birçok büyük şehirden çok daha küçük. Muhtemelen e, tatil beldelerine yapıyorlar bütün yatırımları e, ve il merkezi bu yüzden daha e, az gelişmiş kalıyor diğer yerlerin yanında. Bunun tabii ki iyi yanları da var, kötü yanları da var. Öncelikle Balıkesir, İzmir, Bursa, Eskişehir gibi e, büyük şehirlerin tam orta noktasında kalıyor diyebiliriz. Bunların e, üçüne de çok yakın. Dolayısıyla eğer Balıkesir'deyseniz bu üçünden birine gitmeniz çok kolay. Ayrıca işte Ankara'ya da e, yine demiryolu ulaşımı vesaire var. Bu diğer saydığım yerlere de var. E, İzmir'e ve Eskişehir'e var. Bursa'ya yok demiryolu. Dolayısıyla çok e, ulaşımı etraftaki illere çok rahat gidip gelebileceğiniz düzeyde. Bu bence bir artı. Ayrıca daha küçük bir yer olduğu için e, İzmir, İstanbul, Ankara gibi yerlerde olan kira fiyatları burada yok. Genellikle böyle öğrencilerin kaldığı işte iki artı bir, üç artı bir evler sekiz yüz dokuz yüz bin o civarlarda. Çok uçuk fiyatlar yok. Bunlar hep küçük olmasının aslında iyi yanları. Yine aynı şekilde İzmir, İstanbul, Ankara gibi yerlere göre yaşam daha ucuz. Ee, daha az paraya bir ay geçirebilirsiniz Balıkesir'de. Şehrin içinde çoğu yere yürüyerek gidebilirsiniz. Özellikle, e, merkezde bir yerde oturuyorsanız, yani Milli Kuvvetler Caddesi ya da işte Kızılay Caddesi, Anafartalar Caddesi, bu caddeler üzerinde oturuyorsanız bunlar zaten birbirine çok yakın bu arada. Yani Milli Kuvvetler şöyle bir cadde, Kızılay şöyle bir cadde, Anafartalar da bu ikisini kesen cadde. Bu üç caddenin etrafında oturuyorsanız özellikle çoğu yere yürüyerek gidebilirsiniz. Onun dışında biraz da olumsuz yönlerine geliyorum şimdi. Ulaşım diğer, e, şehirlere göre pahalı. Öğrenci en son üç liraydı kampüs otobüsleri. Şehir içinde de gideceğin mesafeye göre iki iki buçuk falan. Ama kampüs ulaşımı gerçekten pahalı. Onun dışında tabii ki, e, diğer yerlere göre daha küçük bir şehir olduğu için özellikle böyle, e, tiyatro ya da işte konser gibi etkinlikler daha az oluyor diğer şehirlere göre. Şehir merkezinde genellikle daha, e, eski tip evler var. E, eski tip dediğimde otuz kırk yıllık falan binalar. E, bunlar genellikle bu saydığım tam merkezde olan binalar. Şehir, e, daha ileri doğru, yani daha dışa doğru genişlediği için yeni evler daha şehrin dış kısımlarında. Biraz üniversiteden de bahsedeyim. Ee, üniversitenin merkezde olan iki kampüsü var diyebiliriz. Birincisi Çağış Kampüsü. E, genellikle bütün fakülteler burada. Mühendislik, mimarlık, fen edebiyat, İ B F, veterinerlik, tıp, turizm, spor. Başka şu an daha aklıma gelmeyen çoğu, e, fakülte Çağış Kampüsü'nde. Ben de Çağış Kampüsü'nde okudum. Onun dışında bir de eğitim fakültesi var. Necati Bey Eğitim Fakültesi. O şehrin içinde, hatta tam ortasında bir yerde diyebiliriz. O çok eski bir yapı. Zaten o, e, üniversitenin kurulmasından önceye dayanıyor daha tarihi eğitim fakültesi olarak. Ve onun olduğu yerde de tahmin edebileceğiniz gibi genellikle öğrencilere kiralanan evler, kafeler, daha böyle öğrencilerin takıldığı kısım Nef olarak geçiyor orası. Nef'in orası. Bu az önce söylediğim işte Milli Kuvvetler, Anafartalar ve Kızılay caddelerine de zaten Nef de çok yakın. Hatta işte Anafartalar Caddesi'nin sonu Nef'e gidiyor. Bu şekilde. E, Çağış Kampüsü de merkezden on yedi kilometre falan uzaklıkta bir kampüs ve kampüs hayatınızda görüp görebileceğiniz en kötü kampüslerden biri. Ne yazık ki yani bunu söylemek zorundayım. Çok kötü bir kampüs.
O kampüsü görseydim muhtemelen tercih etmezdim o okulu sanırım. Ee, kampüs gerçekten çok kötü. Kampüste sadece okul binaları var. Bir tane K Y K erkek yurdu var. Bir de e, özel bir yurt var. Onun dışında hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok. Hani böyle e, dizilerde, filmlerde, hatta normal hayatta diğer üniversitelerde gördüğünüz o işte kampüsün içindeki kafeler falan bile yok. Sadece fakülte kantinleri var. O kadar, başka gerçekten hiçbir şey yok. Bir de işte yemekhane binası falan filan var. O yani koca bir lise gibi bir yer. E, eğitim kalitesini çok aslında eleştirmenin haddime olduğunu düşünmüyorum. Çünkü koca bir üniversiteden bahsediyoruz ve ben bu üniversitenin sadece bir fakültesinin bir bölümünde okudum. Eğitim kalitesi tabii ki şeye göre değişiyor. Hani bölümlere göre, hocalara göre vesaire. Üniversitenin içinde bile bu çok değişen bir şey. Sadece hani benim gözlemlediğim kadarıyla söylemem gerekirse tabii ki çok iyi üniversiteler kadar kaliteli bir eğitimi yok. E, var desem yalan söylemiş olurum. Ama e, bence birçok taşra üniversitesi denen bu e, küçük şehirlerde olan üniversitelere kıyasla da iyi bir eğitim var. Özellikle e, hani bizim fakültede öğrendiğimiz derslere bakarsam birçok üniversitede bizdekinin yarısı kadar bile program, bilgisayar programı öğretilmediğini biliyorum. Ee, bazı üniversiteler daha tasarım odaklı olduğu için genellikle el çizimine çok yönlendiriyor ve e, or- o üniversitelerden mezun olan kişilerin serbest el çizimi, taslak, eskiz çizimleri bizimkilerden çok çok daha iyi oluyor. Göze çok daha hitap eden projeler olabiliyor. Ama bence bizim okul bir tık daha bu konuda piyasaya yine daha yatkın diye düşünüyorum. Daha yakın. Bize daha çok işte hep böyle bilgisayar programları öğretildi. O programlar üzerinden tasarım yapmamız istendi, beklendi. Ve e, sadece tasarıma odaklanılmadı. Daha böyle e, bir proje yaptığımızda o projeyi yaptığımız yerin ihtiyaçları, fonksiyon, işlevler, bunlar hep göz önünde bulunduruldu. Bu açıdan iyi olduğunu söyleyebilirim. Ee, onun dışında bizim fakülte yeni fakülte olmuş bir fakülte. iki bin on altı yılında işte mühendislik fakültesinden ayrılıp fakülte olmuş. iki bin on altı yılına kadar mühendislik mimarlık fakültesi olarak geçiyordu. Hala bina aynı bina. Yani biz hala mühendislik mimarlık fakültesi olarak aslında pratikte tek fakülte olarak ders görüyoruz ama teoride, yani kağıt üzerinde mimarlık fakültesi ve mühendislik fakültesi ayrılmış durumda. Tabii daha yeni ayrıldığı için henüz bir binamız yok. Mimarlık fakültesinde mimarlık bölümünden başka bir bölüm henüz açılmış durumda değil. Çünkü tekrar <laughs> söylüyorum, bir binamız yok.
E, dolayısıyla işte öğretim elemanları da çok çeşitli değil bu yüzden. Çünkü tek bölüm var. Ama hani bunların zaten zamanla olacak şeyler olduğunu düşünüyorum. Sadece şu andan bahsediyorum ben. Bundan beş yıl sonra, on yıl sonra ne olacağını tabii ki bilemem. Bunun dışında üniversiteyle ilgili, hani diğer bölümlerle ilgili çok söyleyebilecek bir şeyim yok. Çünkü çok hakim değilim oralarda okumadığım için. Balıkesir'le ilgili genel olarak şunu söyleyebilirim. Balıkesir'e ilk giden herkes bir hayal kırıklığı yaşıyor. Çünkü, e, etrafı tamamen denizle çevrili. Haritada bir bakıyorsunuz bir ucu Marmara Denizi, bir ucu Ege Denizi falan. Ama merkezinde deniz yok. Ee, ve işte en yakın denize gidebilmeniz için bir buçuk iki saatlik yollar gitmeniz gerekiyor. Bu yüzden gelen herkes, ben de dahil, başta bir hayal kırıklığı yaşıyor bu şehirle ilgili. Çünkü dediğim gibi küçük bir şehir, çok diğer şehirler kadar imkanları olan bir şehir değil ama tabii bunun yanında diğer şehirlere göre yaşanması çok daha kolay bir şehir. Herkes ilk başta bir hayal kırıklığı yaşıyor ama herkes sonunda böyle Balıkesir'den gitmek istemiyor. E, tabii hemen kurtulmak isteyenler de vardı. Bu, e, birazcık sizin nereden geldiğinizle ilgili. Ben Balıkesir'e zaten çok büyük bir şehirden gitmedim. Tekirdağ'dan gittim. Merkez olarak hemen hemen birbirine yakınlar. E, olanaklar vesaire olarak. Hatta Tekirdağ'ın da bir ilçesinden gittim. Ama mesela siz oraya İstanbul'dan, İzmir'den gelirseniz tabii ki Balıkesir sizi tatmin etmeyecektir. Bu şekilde aklıma gelen bütün yönlerini anlattım aslında. Yine sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Belki aklıma gelmeyen bir şeyler olmuştur. Bu videoyu gerçekten Balıkesir'de çekmek istiyordum. Hatta, e, Atatürk Parkı'nda çekmek istiyordum. Balıkesir'de en sevdiğim yer. E, merkezinde çok büyük bir park var. Şey gibi böyle Central Park çakması gibi. E, gerçekten çok güzel. Orada çekmek istiyordum bu videoyu ama çekemedim. Ben de daha fazla artık şey yapmayayım dedim, geciktirmeyeyim dedim. Böyle. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.